Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir ling videosuna hoş geldiniz. Bugün farklı bir hesaptayım. E, ling oynayacağım. Ling aldım. Şu an Epic'te hesap zaten gördüğünüz gibi. Önce hemen mavimi almam lazım. Ling için mavi önemli ve karşıda Hanzo var. Çalarsa çok büyük sıkıntıya girerim. Oyun başı öne de geçemem. Bakalım neler olacak. Hemen şöyle çarpımızı alalım. Sesimizi ayarlayalım. Topla. Şimdi bunun ayarları ayarları biraz değişik. Burada düşman kayıp mayıp var mı? Şurada var bir tane. Tamam. Oğlum gelin çalar malar bir de uğraşmayalım ya. Baskın almamış. Tamam. Gelirse çarpım atacağım. Gelmezse şu yengeci saklayacağım. Güzel. Teşekkürler. Hemen gidelim. Şuraları itelim seri seri. Benim enerjili hero'lar da böyle görünüyor hep ya. Bak şu alttaki enerji var ya, bazen bir gidiyor bir geliyor. Fena oynarken de çok oluyor. Niye sıfırlanıyorsun? Geldim ya oğlum hemen. Özledi beni. Hemen sıfırlandı. Tamam, Hanzo'nun bizim çalmakla almakla işi yok. Hanzo. Hanzo yalnız. Hanzo kendi ekmeğinde abi. dört olamadım. Şunu da alınca olurum diye tahmin ediyorum. Sonra bir altı oynayacağım. Ha, burada mı da bu? Gitti. Ölmez o ya, gitmeyeceğim. Güzel. Bunu da oynarız. W'sunu attı bu. Girin girin. Enerji yok, kaldım burada. Kesemedim mi lan onu? Nereye gittim, nereye gittim? Oha. Ne yaptığıma dair en ufak bir fikrim. Minyon yapma.
Ulan minyonlar. Ne hale getirdiniz beni? Orada bir şeyler oldu ama ben kaçmak için bastım. Ona gitmişken free kill aldık. Hayır der miyiz? Demeyiz abi. Free kill. <laughs> Hemen şu ormanı da bitirelim de. Ayakkabıyı ne aldık? Ayakkabıyı bitirmeyecektim. O anki korkuyla bastık. Mavi alıp üstü oynayacağım. Oynamayacağım. Kesti zaten. Oynayabilirim. Kötü attı ultisini derken güzel. Van Van ultisi açıktı ama basamadı. Vay arkadaş ya. O bir tane W'nun hasarı yetmedi ya. Minyonlar aman. Oğlum bugün minyonlar beni öldürecek ha. Burada W'nun bir tanesi vurmadı ya. Vursa hiç zorlanmayacaktım. <laughs> Helal lan sana. Hemen şunu alalım. Şunu önerelim. Güzel, o da onu kesti gibi bir şey. Mavi... Hı, konuşamıyorum lan ben bugün. Mavimizin bitmesine biraz daha var. Peki. Hiçbir skill atmaya gerek duymadım. Zaten kaçmıyordu. Büyük ihtimal kuşu yoktu onun. Kuşu sönmüş onun. Şurada bir... Ha? Kralcığım bunlar sana ne kazandırıyor? Şunu gelsenize, şunu bir alalım ya. Bunlar sur verir ama dört dakikada on beş kill ne anasını satayım. Ne vuruyor çarp? bin altı yüz. Tamam. At kanka ultini. Peki. <laughs> Çok güzeldi yalnız. O Q. Bir de böyle değişik hesaplarda insanlar şey anlatma derdi var. Lan diyorum hesap benim değil diyorum. Yok işte oranların çöp alma. Şurada faşa gördüm.
Merhaba. Aha. Yamuldu lan adam. Oğlum şu Matilda ile uçması çok güzel. Bundan önce de bir çuğ oynadım. İki kere zıpladım. Matilda ile beraber gittim. Matilda'nın ulti attığı adama gittim. E, stun attım. Bir tekme attım, öldü zaten Matilda'nın hasarıyla beraber. Çok iyiydi. Burada mavi vardır diye şey yaptım da. Sur vermeyin ya. Şarjım yok zaten. Bir el daha kaldırmayabilir. Şunların mavisi yeni mi çıktı? Evet. Şunu da dızlayalım hemen. Aman aman aman, tik var orada. Az daha kafa atıyorduk. Ben oraya oynarım da tikten korkuyorum ya. Sakin ol kral, sakin ol kral. Gireceğim ama. Aman aman. Git lan yeter. Oğlum bak bu duvarı da değiştirmişler, basamıyorum. Şu Pakito'ya mesaj atacağım ya oyun başı. Yok işte oranı şöyle böyle. İnandın mı? Paki. Ne çıkıyorum ben şu an? Tamam alalım. Hayır hayır. Nazar değdi. Nazar değdi. <laughs> Gittik tiki kafa attık ya. Ulti basamadım. Neyse sorun yok. Geçelim buraları. Vur lan. Hasar yetmedi. Hemen mavimizi alalım. Kaplumbağa alacağım. Lazım oluyor ya. Hero'nun canı biraz az. Ling'in. Şu mamanı kesebilir miyim ki ben? Ulti attığında ben ulti atsam ne oluyor? Ya da gerek yokmuş ultiye. Direkt öldü zaten. Şurayı bir tur daha iteceğim. Ondan sonra kaplumbağa. Ölmeyin ne? Şöyle uzun uzun atlamaya çalışıyorum.
Ben çıkacağım buradan kral. Orada bir Guni mi gördüm? Ulan tikten korkuma gidemedim ha. Hemen redlerini de dızlayalım. Karşı maviyi gördüm, ona gideceğim şimdi. Ay elim çarptı. Canı kaç? Van Van'a da gelebilirim. Hem kuleyi aldık hem onu kestik. Çok iyi. Ya hayır ya. Of, bu kadar da olmaz arkadaşım. Senin niye ultin duruyor? Ulan Tigreal, ulan Tigreal, senin niye ultin duruyor abicim? Orada sabahtan beri savaş halindesiniz ya. Neyse. Hemen gidelim mavimizi alalım.
Toplan ve pusu kur.
Bir de rezim, redimizi alalım. Lord on ikide almayı planlıyorum şu an. Çünkü bitmeyecek. Şu an alırsam. Faşa var, tutacak orayı. on ikide biraz daha güçlensin en azından. Karşı mavi çıktı. Aa, özür dilerim lan. Keşke salsaydım.
Özür dilerim.
Bir şey almak istiyorum. Midas. Şu altı da itmek lazım. Dur, kim nerede? Göremedim. Buna bassam ne oluyor? Hah. <laughs> Yanındaymışım zaten. Nereye gidiyorum diye merak etmiştim. La ne oluyor orada? Çok uzadı ya. on iki olsun da öyle kardeşim, bir bekle, on iki olsun. Güçleniyor muydu lan on iki, on iki olmadan önce saldırırsak, on ikiden sonra alırsak? Hiç de bilmiyorum ki. Güçlenmedi işte. Çık geri. Oğlum on iki olmadı ya. Neyse.
Kes onu. Ne oldu? Benim mavi mi bitti? Çıkmam lazım buradan. Bak ya Allah'ım ya. Biraz şunu almam lazım önce. Lord geliyor. Bir turda üstten gideceğim. Ya da şunları kesersek oyun biter ya. Güzel. Bitti gibi bir şey ya. Bitti bitti. Guni tutamaz. <laughs> Kavga etmeyin arkadaşlar benim için. Arkadaşlar çok tatlı oynadım bence. Bir iki şeye kafa atmak dışında. İnşallah sizin de video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp beğeni at, like beğeni aynı şey zaten. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hasarımıza da bakalım. Çıkalım. on yedi kill almışız lan. Dikkat etmemiştim. Ne vurmuşuz? Tı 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 tı, altmış K vurmuşuz. Bence çok tatlı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.